Merhaba. Başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum yine. Eğer kanalıma abone olmadıysanız lütfen olunuz ve yeni eklenen videolardan haberdar olmak istiyorsanız lütfen bildirimlerinizi açınız. Ve şayet videolarım hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi unutmayınız. Hadi başlayalım. Modern yaşam hepimizi değiştiriyor. Artık birçoğumuz eski biz değiliz maalesef. Hal böyle olunca farklı meslek türleri de farklı yönde evriliyor ki bunlardan en ilginci plaza çalışanları. Plaza çalışanı olmak zor bir iş. Öyle içinizden geldiği gibi yaşayamazsınız. Uymak zorunda olduğunuz kurallar var. Belki yıllardır plaza çalışanı apoletini gururla taşıyorsunuz. Belki bu harikalar diyarına yolunuz yeni düştü. Belki de burada kendinize yer edinmek için gün sayıyorsunuz. Bu belkilerin hepsi olabilir. Lakin bugünden sonra aynı hatalara düşmek yok. Tecrübeliler zaten bu konuda tecrübeliler. Yeni mezun arkadaşlara da seslenmek istiyorum ki kurumsal bir firmaya kapak atarlarsa yabancılık çekmesinler. İşte iyi bir plaza çalışanı olmanın incelikleri. Plaza jargonunu iyi konuşun. Arkadaşlar, iş hayatında win-win bir felsefe benimsemek istiyorsanız mutlaka çalıştığınız şirketle emotional bond'ınız olacak. Tüm projelere fokuslanmak zorundasınız. Şayet projenizin deadline'ı yaklaşıyorsa hemen schedule'ınızı paylaşın ve projedeki tecrübeli arkadaşlarınızla bir meeting setleyip onları da task'e assign edin. Bu konuda hiçbir excuse kabul etmiyorum. Pazartesiden nefret edin. Hani pazartesi sizin için öyle kötü bir gün değildir mesela. Aksine çok seviyor da olabilirsiniz. Ama kurumsal bir firmaya girmek istiyorsanız bugünden nefret etmeniz gerekiyor. Her pazartesi elinden oyuncağı alınmış çocuk gibi davranmanız şart. Sabahları kahve içmeden kendinize gelemeyin. Masanızda illa bir kahve fincanı olsun. Latteler, mokkalar, espressolar hepsinin havada uçuşması lazım. Şayet masanızda kahve fincanı yoksa siz daha uyanmamışsınız demektir. Bu kahveler yılların çaycılarını bile ay bunu içmeden kendime gelemiyorum insanına dönüştürür. İçine ne katıyorlarsa artık. LinkedIn hesabınız yoksa hemen açın. Ne öyle Instagram, Facebook, Twitter falan. Siz bir plaza çalışanısınız, plaza. Sizin mutlaka LinkedIn hesabınızın olması lazım. Hesabınızdaki titriniz mutlaka İngilizce yazılmalı ve ne iş yaparsanız yapın manager ya da head of olmalısınız. İş bitim saatine bir dakika kala start pozisyonunuzu alın.
Diyelim ki iş saatiniz 17.30'da bitiyor. Saat 17.29'da Usain Bolt gibi start pozisyonunuzu alın ve konsantre olun. Yapabilirsiniz. Gerekirse 15 kat merdivenleri asansör bile kullanmadan inebilirsiniz. O binadan ilk sizin çıkmanız lazım. Plaza çalışanı kadınlar, masanızın altında veya dolabınızda mutlaka yedek ayakkabı bulundurun. Resmi toplantı ve patronla görüşme gibi acil durumlarda giydiğiniz 16 santimetrelik topuklu ayakkabı ve iş çıkışında metrobüslerde eskittiğiniz ucu fiyonklu babetler. Ya da topuklu ayakkabıyla işe geliyorsanız öğle saatinde rahat hareket etmek için mutlaka spor ayakkabı. Her ne şekilde olursa olsun yedek ayakkabılarınız mutlaka yakınınızda bulunsun. Saatler öğle tatilini gösterdiğinde mutlaka Starbucks'layın. Memlekette Starbucks sayısının bakkalları geçmesiyle birlikte plaza insanlarının uğrak yeri haline gelmesi bir oldu. Hem öğle arasında esnaf lokantasına gidip kuru fasulye gömmektense tall macchiato eşliğinde hafif bir sandviç yemek çok daha kibar bir görüntü oluşturur. Hem de diğer plaza insanlarını gözlemlemek mümkün olduğu için Starbucks'ları tercih etmekten çekinmeyin. Her yıl başında mutlaka 2 ay boyunca zamların yetersizliğinden konuşun. Kim ne kadar zam almış, neden sizden çok almış, kendinizi yiyin bitirin. Ama bu konuda hiçbir şey yapmayın. Sadece söylenmekle yetinin. Her ortamda hakkınızın yendiğini anlatın. Klima için savaşın ve artık iş hayatında tam anlamıyla bir profesyonelsiniz. Klima ayarı her ofisin birincil sorunudur. Çok soğuk ya da çok sıcak. Unutmayın, bu işin ortası yok. Tarafınızı seçin ve savaşmaya hazır olun. Çalışma masanızın üzerinde her daim su şişesi bulundurun. Masasının üzerinde özellikle cam su şişesi bulundurmayan plaza çalışanı henüz olgunlaşmamıştır. Şişedeki su biter bitmez hemen sebile gidip dolduruverin. Aman o şişe 5 dakika boş kalmasın. Asla sonu gelmeyen, kilo verdirmez diyetler uygulayın. Her öğlen salata yiyin. İş arkadaşlarınız İskender yemeye giderken "Ay şekerim diyetteyim ben" deyin ve sakın onlara katılmayın. Ve bu diyetlerle hiçbir zaman kilo veremeyin. Verseniz de daha sonra fazlasıyla geri alın. Şatafatlı çiçekleri masanızdan eksik etmeyin. Yenisi gelmeden asla eskisini kaldırmayın. Her plaza çalışanının masasında en az bir orkide olmalı. Orkide bu işin must'ıdır. Nice to have it değil. İşe yeni başladıysanız tebrik çiçeklerini ve çikolata buketlerini küflenene kadar atmayın. Şirket giriş kartını bir arma gibi gururla göğsünüzde taşıyın. Özellikle öğle yemeğine çıkarken her adımınızda dalgalanmasına özen gösterin.
Boyunluğunu ya da kılıfını turuncu, kırmızı, sarı gibi dikkat çekici renklerden seçin ki belli olsun. Mutlaka bir ara fasıl yapmak için plan yapın. 10 yıldır aynı iş yerinde çalışıp her hafta sonu fasıl planı yapıp gidemeyenler var. Daha durun, aceleci olmayın. Elbet bir gün o fasıla gidilecek. Ama her fırsatta ya bir ara fasıl yapalım demeyi ihmal etmeyin. Öğle aralarında mutlaka spor salonuna gidin. Yemek yemek yok. Salona ulaşmanız, soyunup spor yapmaya başlamanız, sonrasında duş alıp giyinmeniz ve ofise dönmeniz için bir saatiniz var. Yürüme bandında en fazla 5 dakika yürümeye zamanınız var. Ama önemli olan bu etkinliği aksatmadan yapıyor olmanız ve ofiste herkesin bunu biliyor olması. Plazada çalışıyorsanız plaza dilini öğrenmek ve geliştirmek şarttır. Merge etmek, lead etmek, forwardlamak gibi terimlere aşina olmalısınız. Bunun bir mecburiyet olduğu hissiyle gündelik yaşamlarınızda da böyle konuşmaktan kendinizi alamazsınız. Plazada üst katlara çıkmak istiyorsanız janjanlı cümleler kurun. Mesela, bu konuya analitik olarak yaklaştığımızda çıkacak olan sonuçların konvansiyonel olacağını düşünelim. Bu durumda alacağımız aksiyonların disfonksiyonel şekilleneceğini öngörmemiz zor değil şeklinde bir cümle kurun. Ertesi gün genel müdürsünüz. Beyaz yakalıların harman olduğu plazalarda Türkçe ile İngilizce arasında kalmış bambaşka bir dil kullanılır. Bakalım bu dile ne kadar hakimsiniz? Arkadaşlar, hemen bir meeting set edelim. Hadi oğlum, bir toplanıp konuşalım be. O işi Ahmet'e assign edelim. O işi Ahmet'e kitleyelim. Listedeki tüm maddeleri check ettiniz mi? Kontrol ettiniz mi her şeyi? Mehmet, burada çalışabilirsin. Bu alan sana dedike. Mehmet, burayı sana ayırdık. Çalış kardeşim burada. Ya şu an bayağı bir down oldum ya. Vallahi bütün keyfim kaçtı ya. Maili gönderirken beni de CC'le lütfen. Bana da gönder aynı yazıyı bir zahmet. Bu işi yapmak bizim için must oldu. Vallahi bu işi yapmazsak sağlam patladık. Uf, schedule'ım bu hafta full dolu. Vallahi takvime bakıyorum da bir tane boş yok hocam ya. Arkadaşlar, işle ilgili update var mı? Oğlum daha hala yeni bir şey yok mu ya? Tamam. Tüm raporları konsolide edip paylaşacağım. Bir toparlayayım raporların hepsini, gönderirim size de. Yeni web sitesi projesini Emre Bey lead ediyor. Yeni projeyi Emre'ye çaktık. Off the record söylüyorum. Bu yıl şirkette işler pek iyi gitmiyor. Vallahi işler kötü. Bakın başınızın çaresine. Arkadaşlar, deadline'ımız önümüzdeki hafta. Vallahi bu işi haftaya kadar yaptınız yaptınız.
Yapamadınız, sıkıntı var. Follow-up'larımız ne durumda? Hala feedback alamıyorsak biraz daha push edelim. Şu adamları sıkıştırın artık biraz ya. Biz bunu as soon as possible review edip size feedback döneceğiz. Biz bir bakıp inceleyelim. Sonra sizi ararız. O case'i ben handle ediyorum. Kimseye de bir şey bırakmıyorum. O iş bende kardeşim. Sıkıntı yok. Hakan bu işe involve olmasın. Senin orada bulunman çok crucial. Hakan'ı boş ver. Git sen takip et şu işi. Bu proje çok confidential arkadaşlar. Lütfen kimseye bir şey söylemeyelim. Bu projeyi başkasından duyarsam kendinize iş arayın. Bütün işler üst üste geldi. Overload oldum. Çalışmaktan gözlerim şişti be abi. Bu işi yarın sabaha kadar yapıyor olmanı bekliyor olacağım. Bu işi yarına kadar yap. Offerlarınız hakkında briefing için boş meeting odası ayarlıyorum. Bana çalışmalarını bir anlat bakalım şu odada. Hey bro, yarın benim off günüm. Yarın iş güç yok. Mail geldi ama file'ı attach etmemişsin. Dosya nerede? Göndermemişsin ki. Arkadaşlar, annual leave'leri HR'la paylaşın lütfen. İzin tarihlerinizi personel müdürlüğüne bildirin arkadaşlar. Kampanyanın best practice'lerini gün içinde paylaşıyor olacağım. Güzel örnekler var. Göndereceğim size. Mustafa Bey tüm gün beni ignore etti. Son meeting'i kaçırdığım için hala bana kızgın sanırım. Mustafa Bey beni görmezden geliyor. Son toplantıya giremedim ya, ayar oldu bana galiba. Arkadaşlar, hafta içi brainstorming session set edelim lütfen. Haftaya fikir teatisinde bulunalım. Yeni satış rakamlarına göre raporları güncellemeyi to do listine eklemeyi unutma. Bu sefer de raporları güncelleme de göreyim. Bu istedikleriniz sizin için must mı yoksa nice to have mi? Bunları yapmam şart mı? Key account satışları iyi gitmiyor. Arkadaşları alert etmek lazım. Satışlar böyle giderse arkadaşlar kendilerine iş arasınlar. Yavuz Bey, commentleriniz için müteşekkiriz. Şimdi biz feedbacklerimizi client'ımıza forward edeceğiz. Onlardan approval'ı alır almaz hızlı bir kick-off meeting için bir date set ederiz. Bizimkilerin de participate etmek istemeleri halinde sizin account'ınız da katılırsa seviniriz. Ayarlayacağız biz hepsini. Bir toplantı yaparız. 35 katlı cam ama ruhsuz binalar. Asansör sıraları, sabahın ayazında doluşulan ve kimsenin birbiriyle bir şey konuşmadığı servisler, plaza dili ve edebiyatı arasına sıkışmış insanlar, bitmek bilmeyen toplantılar, PowerPoint sunumları, to-do listler. Yani kısaca beyaz yakalılar. Dışarıdan ne kadar havalı bir hayatı var diye düşünülen ama camlı binalar ekosisteminde hayatını tüketen profesyoneller. Tabii ki suç plaza çalışanlarının değil, onları bu sisteme mecbur eden dünya düzeninin. Yine de belki sadece geçimini sağlamak, belki daha iyi hayat şartlarına ulaşmaya çalışmak, belki de çocuğunun ya da çocuklarının geleceğini garanti altına almak için türlü türlü zorluklara katlanan plaza çalışanlarının özverilerini de takdirle karşılamak gerekiyor, öyle değil mi? Görüşmek üzere.